Bounce.
Ben Blitz Ahmet.
Ben de varım.
Bugün sizlerle birlikte Speedrunners'ın yepyeni bir bölümünde karşınızdayız. Ne zamandır video çekmemiştik. Gerçekten video çekmeyi özledim. Muharrem zaten genelde video çekmiyordu. Gönderme yaptım Muharrem.
Kararsız kaldım.
Evet, biz de dedik ne zamandır çekmedik, Speedrunners çekelim.
Aa yes, benim istediğim geldi.
Bu arada arkadaşlar ben oyun derecesini aldım. Gördüğünüz gibi tipim. Oha, kazandım. Aa Muharrem. Arkadaşlar gördüğünüz kırmızılı Muharrem. Ben de şu pembe olanım. Yani o erkek yani, yanlış anlamayın.
Verify. Allah de gözüküyor zaten.
Oh! Allah bereket versin.
Lanet olsun. Dikene batıyorum.
Dikenim batıyor. <laughs> Nasıl bir şey lan öyle? OP'ye gidiyoruz.
Evet. Bu ne lan? Ben eğlendim.
Yes!
Ne oldu oğlum öyle?
<laughs> Taraftan geçecekmişsin normalde.
Ben yanlış tarafa mı gittim?
La oyun kastı birden. Neyse düzeldi.
Yes, ben kazandım.
<laughs> Daha kazanamadım. <laughs>
Oğlum ben önümü göremiyorum.
Geldim.
Korkuyorum lan. Oğlum burada diken vardı lan. Ha, orası değil mi?
<laughs> Dikene batıyordum da lan. Diken sana batar oğlum lan. Oh shit, bende kutu varmış.
Kutu ne lan?
Ah! Hayır, geçemedim. Hayır, hayır, kaybetmeyeceğim.
Önümü göremiyorum ya.
Ha, ben de arkamı göremiyorum.
Arkanı görsen nerede?
Ah! Ah!
Lan bende yetenek vardı.
Ah!
Bir dakika lan, Scott arkasına.
Hayır! Hayır!
Hadi.
Hayır! <laughs> Hadi be. Yuh. Aa, sen yanlış yoldan girdin.
Lanet olsun.
<laughs> Yeah!
Ulan.
Yeah! <laughs> İşte ben de kendi yeteneklerimi kaybetmemişim.
Ulan.
O salak nasıl koşuyor lan öyle? <laughs> Duydun mu sesi? Au! Oğlum ne zamandır video çekmemiştik, şu an çok mutluyum.
Oğlum.
Hayır, gir şuraya.
Kozmonot lan.
Hayır, seni çekmedi. Kozmonot'u çekti.
Hayır.
Oo! Gördün mü hareketi? OP'di lan.
Hayır görmedim.
<laughs> Ya. O kaçtım.
Lan.
Oo! Lan ne oldu? Ekran dondu. Aa dur, tamam, devam ediyor. Lan.
Oğlum sen arkada kaldın. Arkaya doğru tepelen.
Hayır, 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 hayır. <laughs> Arada öyle internet gitti. Oo, asla dikene değiyordum.
<laughs> Aynen.
Herkeste çekme var lan. Lan yanlış yoldan girip duruyorum Muharrem.
Oğlum beni bekle lan.
<laughs> Umurumda değilsiniz lan.
Lanet olsun.
<laughs> Kazandım. Lag olsa bile kazandım. Map'i oynuyoruz, ben evet dedim. Güzelmiş.
İyi lan.
Abi ilk map'e gel ya, ne zamandır çekmedik.
I am az. Dur. Yok lan. Ben yeni çıkan map'e bas.
Ben de as yazacaktım. Aa yeah, benim istediğim. A S.
Oğlum iki kişi seçti.
Ben de. Oha bak yine ekran dondu abi.
Gene sen arkaya doğru TP'lendin, seni eliyorum.
Ah! <laughs> Eleyemezsin oğlum sen beni. Ben çok...
Sonra
Aa şimdi bittin lan. Senin için geliyorum Muharrem.
hadi be oğlum. Hadi kapat şunu.
Hayır! Lan lag oldu!
Hadi.
Abi lag oldu ya.
Oğlum lag değil lan, o ping düşüyor.
Acaba pingin düşmesine ne ad veriliyor? Ha! Ölmeyeceğim. Aa! Yeah!
Hadi be.
Oh yeah! Yeah! Hayır!
Oğlum öyle ne diyorlar lan onun adına?
Oh!
Beyaz yere hani şey böyle bir şey atıyorsun ya bak.
Evet.
Gibi.
Hook.
O ne işe yarıyor?
O seni şuraya takıyor. <laughs> Allah'ım.
Yok oğlum. Nasıl desem hızını arttırıyorum yani.
Oğlum herhalde arttırıyordur la.
Hadi be.
Oo! Oo, MLG! MLG.
Bu da bir hareket.
Kulaklık kullananlar özür dilerim. La Muharrem yine mi uçtun lan? Ah! Hayır! Hayır! Çarptım.
Lanet.
Yes! Vurdum seni.
Ah be.
<laughs> Oğlum gebereceğim lan. Oğlum benim lag olmasa vallahi ezeceğim ha.
Bir tane adama üst üste 3 kere çekme gelmişti lan.
Kazandın lan. Oğlum Squad çok iyi lan. Öbür adam noobmuş zaten, salak gibi oynuyor. Türk lan. Adamı diyelim mi videodayız. Oh, ikisinden de kaçtı. İkisinden de kaçıyor.
Lan bana 4 kere üst üste top geldi lan. Hadi be.
Geçtim.
Hadi be.
Geçtim. Evet.
Hadi.
Yeah. Brofest.
O yokmuş lan.
Oradan ilk ben gireceğim. Evet ezikler.
Hadi be. Lan beni çekti. Hadi be. Ah. Öldüm. <clears throat>
Oha, gördün mü, bombayı patlattı. Ben patlatmadım onu, kendi patlattı.
Ha evet, eziyor.
Ezdi la bombayı. Şansıma ya, orada kazanıyordum ben.
Bir de böyle hani bir şey patlıyor ya hemen.
Tamam, bir GG, ben kazandım. Evet. 2'ye 2, ikinciye kazanıyorum arkadaşlar.
Kaç lan?
Muharrem işte.
2
Abi yeni map'e ver. Yeni map'e ver. Yeni map'e ver.
Yok lan.
Yeni map'i gösteririm oğlum.
Ben Royal.
Oğlum, oğlum daha hiç oynamadık lan yeni map'i.
SS.
İnşallah yeni map. Yes be! Uah!
Ben oynamıştım ya.
Ben oynamadım. Ben ne zamandır speedrunners oynamadım ki. Oo, that's light motherfucker.
Ben daha bir saat önce oynadım.
Yeah! Bir saat mi?
Hadi be.
Arkadaşlar biz Muharrem'le normalde video çekecektik de Muharrem kardeşimiz şöyle yapıyormuş. Skype'ı açmıyormuş ama bilgisayar oynuyormuş. Hani o yüzden sırf video çekemedik. Yani ben Muharrem çekmedi. Ben de Muharrem olmadığı için pek video çekmedim falan.
Hayır. Çıkan sesi duymadın değil mi?
OP mi dedim, bir şey dedim ama.
Hadi diye bağırdım.
Hadi miydi lan o, OP dedim sandım. Geliyorum lan.
Çok çeşit bir bağırış.
Yeah! Oha! Wow!
Lan turbonun üstüne zıpladım ya.
Best. Ah ah ah!
Bu oyuna yakışıyor.
<laughs> Hepsine çarptım lan.
Harbi diyorum bak.
Ne?
Scott bu oyuna yakışıyor lan.
Bence Scott Homo gibi lan. Hayır! Ah! Edgar Dashlin.
GG yazmış, çıkacak galiba.
Çıkarsa da vs atarız artık.
Evet.
Hayır.
Ah uçtum havaya.
Hayır! Ne oldu orada? Hı, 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 hı.
Havaya. Hayır.
<laughs> Hayır ya. Yeah.
Hadi be. Hadi be.
GG yazıyor şey yüzünden o. Evet geber. Hayır.
Yes, ikisini de dondurdum, öldüm ya.
<laughs> Çok çok komik öldün.
Nasıl öldüm lan?
<laughs> Çok komik öldün. Oha, gördün mü hareketleri?
Aynen.
Ben de çek. Ah ah. <laughs> Hepsine çarptım ya lan.
Hiçbir şey yok, adam eğiliyor lan. Salak lan.
<laughs> Oğlum Türk lan, öyle değil mi?
Ama çok noob lan.
Aynen lan, kötü oynuyor. Hiç kazanamadım al. Ah! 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 Ne oluyor lan? Woo!
Hayır, turbosu var herifin, kullanmıyor lan.
Galiba bilmiyor lan turbonun ne olduğunu. Salak. Ya da belki uygun bir an bekliyordur lan.
Yetenek.
Yuh!
Orada pro hareketi.
Oo! Aa çocuk Utku abi Rust oynuyor. OP lan. Ben de Rust var lan. Bende de Rust var. Ama ben pek beğenmedim lan. Yani oynamıyorum yani.
Hadi.
Ha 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 ha.
Adam kullandı lan özellikleri.
Yeah! Üzerinden atladım. Muharrem ben de senin gibi oldu lan.
Lan.
<laughs>
<laughs>
Hepsine Aa! Hayır! Hayır! O salak sana kesin yenilecek. Hayır, kazanmana izin veremem. Aa! Hayır!
Uçuyor lan bu.
Ne diyorsun lan?
Aa hayır.
<laughs> İki salak.
<laughs> Hadi.
Yeah!
Hadi. Lan.
Bende azıcık ping var, adam havadayken ışınlana ışınlana gidiyor lan. Uç oradan be adamım. Salak! O kadar bas tutma. Hayır! Koş! Aferin! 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 Evet. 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 Muharrem'e kazandırma. <laughs> Muharrem kaybetsin. Hepsine çarpsın. <laughs> Salak gibi lan. <laughs> Aa, o adam yukarıda.
Hayır kendime vurdum.
Hayır. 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 La bende lag oluyor.
E hadi. Ne oluyor lan?
Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu? <laughs> Yes!
Hayır.
Yeah! İşte bu.
Ben yaptım oğlum. Hadi. İzin vermeyeceğim.
Ben yeni map'i sevmedim lan.
Aynen lan.
İğrenç lan, homo gibi. Ben de bunu çok kullanmaya başladım ha. Üzülürüm arkadaşlar. Yani anlamını bilmiyorsanız daha iyi yani.
Neyin?
Homo'nun.
Ben de bilmiyorum lan.
<laughs> Ben de sen biliyorsun diye kullanıyorum lan.
Oha ne yaptım orada?
Oha, gördün mü? Hareketleri gördün mü? Oo! Ne yaptım lan ben?
Ya oğlum ben yanlış hareket yaptım ya.
Ve o salağa kutu attı. Hepsine çarp. Oha, adam bana bir koydu. Oo! MLG!
Lanet olsun, ikisi buradan çeviriyor.
Hya hya hya.
Al size.
Hya hya. Hya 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 hya. Ya hayır hayır. Ya abi 2 saatte 2 saattir.
Ne oldu lan?
<laughs> Ne oldu?
Ben uçmuştum oğlum.
Oğlum gülmem değişti la benim.
Hadi. Yetiştim.
Ben de arkandayım pislik. Aa, aa duvara çarptım. Hayır.
Evet. Herif öldü. Hadi. Biraz ekmek.
Hadi. Adam hiç kullanmıyormuş lan şeyi. Ah ah.
Lanet olsun ha.
Hayır. Ona aa! O nasıl oldu?
Oğlum ben kutuların altından gidemiyorum lan.
Hayır.
Evet.
Evet, evet, evet kaçtım.
Hala.
Aa!
Hadi.
Aga biz neden bağırıyoruz lan? Ay ay hayvan gibi.
Bilmiyorum lan. Hadi.
Yo!
Hayır.
Evet. <laughs> Geber.
Hayır.
La gebersene. Evet.
Hayır ya.
Evet. Evet. Oğlum bir ölmedin lan. Son el.
Neden puan gelmiyor lan?
<laughs> Ranked atmıyoruz. Kırmızılı yer olmasın lan.
Neyi açayım lan?
Bence şurası olsun. Ya da DJ olsun lan. DJ'de ne zamandır oynamadık. Lan pislik. Kesin DJ açılacak. Ye. Aa.
Aha.
Olsun ya. Aa. Biraz önce bende lag oldu lan, siz ışınlandınız. Yeah. Oha çok pis lag giriyor.
Hayır.
Lag. Muharrem öldün mü?
Lan ölmedim.
Ha yok artık ölme yok. Yeni metoda yok.
Hayır var.
O zaman neden ölmedin?
Lanet olsun.
Şimdi öldün lan.
Hani
İlahiyat. Aa bak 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 salak.
çünkü ranked değil.
Ranked ölüyorum. Oh yeah! Yine kazandım. Biraz önce lag oldu arkadaşlar. Çok özür dilerim.
Hadi.
Yes!
Hayır.
Evet!
Çok beleşten gitti ya.
Aynen lan. Çok manyak çektim. Öbür salak adam gitti öldü lan. Sen ne yapıyorsun lan Muharrem?
<laughs>
<laughs> Oğlum gidemiyorum. <laughs> Lan ölsene.
Niye gidemiyorsun oğlum? Ulan.
Özür dilerim arkadaşlar, hastayım. Yaklaşık bir aydır hastayım.
Geçmiş olsun.
Aga senin çekmen var.
Lanet olsun.
O pro.
Pro pro.
Ah!
GG.
Evet.
Eledim.
Hayır, hayır. Kalk, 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 kalk.
Evet. Hayır.
Evet. <laughs>
<laughs> Hadi. Evet çektim lan. Evet.
Hayır.
Buldum.
Ah!
Lanet herif.
Oh! <laughs>
Su nereden çekti ya?
Manyaktı lan. O neydi gördün mü?
Hadi be, olmadı.
Aa dur, lag girdi. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan salak, hadi bekliyorum.
Ya dur ya, of olmadı ya.
Yes. Evet, 4 elin 4'ünü de kazandım. Her neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim.
Buradan 5 olsun lan.
Yok oğlum, yüklemek zor oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Celebrate.